Alexa's dreaming now, drifting off my couch. We walk down street she's walked a thousand times. At 3 a.m. that night, under palm tree lights, for the first time I came alive when summer died.
Herkese yeni bir videodan merhaba. <laughs> Bugün Tuğba ile beraberiz, kardeşim. Bugün günlerden 23 mü? 23 Haziran. Burada Midsommar kutlanacak bugün. Yani bugün daha doğrusu Midsommar'dan bir gün önceki gün oluyor. Midsommar Afton. Midsommar'da işte yazın gelişi böyle tam ortası gibi kutlanılan, İsveç'te her yıl yapılan geleneksel bir zaman. Şimdi biz de bugün Midsommar kutlamaları için Skansen'e gideceğiz. Skansen'de böyle işte genel olarak yani hem hayvanat bahçesi hem işte İsveç'in eski kültürel evlerinin olduğu bir böyle büyük bir alan. Yani böyle park gibi daha çok. Bugün dediğim gibi orada kutlamalar olacak. Geleneksel Midsommar kutlamaları. Şimdi oraya doğru yürüyoruz. Hava gerçekten çok sıcak. Sanırım 27 derece falan. Bu arada Skansen Djurgården'da bulunuyor. Djurgården'a da trenle gelebiliyorsunuz. Bugün gerçekten çok kalabalık her yer. Arkam, <laughs> sağım, solum, önüm her yer insan dolu. O zaman içeride görüşürüz.
Hörni, det finns en sak vi måste göra nu. Alltså i den här värmen, det är en bragd att få upp den där stången nu. Men hörni, vi ska göra ett fyrfaldigt leve för midsommar. Ska bara säga det på engelska. In Sweden we say four times hooray for midsummer. So here it comes. Ett fyrfaldigt leve för midsommar. Det leve hipp hipp. Hurra!
Vet ni vad som händer nu? Nu ska vi ta bort repen. Nu ska vi dansa. Och vi kommer att börja med långdans. Alla kan vara med och dansa långdans. Alla, och då menar jag alla. Det är bara att dansa runt lite på led. We join us in the dancing. Nu är ni välkomna att komma in och dansa. Ta tag i alla trevliga folkdansare så kommer de att leda er i en långdans. Raskar över iset, jag räven raskar över iset. Jag får vi lov, jag får vi lov och jag skrattar och ledsen. Vi tar en sista gång. Nu har vi sol här vi de hoppar. Och det är ju, kan ju ni se på Mattias där i mitten vad han hoppar. Så det tar vi åt höger. Well, here they are. I am. Ja, vad storsuggan. Eller galten menar jag. Ja. Och nöff, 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 och nöff, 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 och nöff, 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 nöff. Och nöff, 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 och nöff, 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 och nöff, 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 nöff. Hörrni, vi måste jobba lite. Man dansar två och två, man kan dansa tre och tre också, men två och två. The next dance, the lyrics are Do you know Lotta my friend? And it's for a couple.
Midsommar Stång denilen böyle bir direk var. Direk saat 11'de dikildi. Böyle kocaman bir direk ve o da yine çiçeklerle süslenmiş bu şekilde. Sonra etrafında işte küçük kurbağalar dansı, çeşitli geleneksel danslar yaparak eğleniyorlar. Biz de dans ettik. Gerçekten <laughs> güzeldi. Ama hava gerçekten çok sıcak. Biz de o yüzden böyle buzlu bir şeyler aldık. Şu anda da taç sırasını bekliyoruz. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şu taraftan göstereyim. Arkamda full sıra var ve yaklaşık 20 dakikadır sırada bekliyoruz. Şey yapacağız, taç yapacağız başımıza. İnsanlar piknik falan eşyalarını da getirmiş. Oturacaklar bütün gün burada. Hava da çok güzel. O şekilde bayağı kalabalık şu anda burası.
Hade ni biljetter?
Ja.
Ja. Tack så mycket. Tack, tack.
Evet, şimdi tacı yaptık. Bayağı bir saat falan sıra bekledik. Böyle bir şey oldu. Kendimiz yaptık bu arada. Aslında orada görevliler var, yardım ediyorlar ama hani çok da zor bir şey değil. Böyle örgü örer gibi dalları birleştirip yapabiliyorsunuz. Tuğba da yaptı ama şu anda <laughs> takmıyor. Öyle. Güzel oldu ama bence fena değil yani. Evet, şimdi Skansen'den <laughs> çıkıyoruz. Bayağı yorulduk. Güzeldi Skansen. Eğer seneye de buraya gelmek isterseniz biz ne kadar ödedik? Yaklaşık 200 krondu kişi başı. Yani 20 euro gibi bir şey. Güzeldi. Bence gelinebilir. Tam İsveç kültürünü, işte buradaki Midsommar eski geleneklerini görmek için güzel bir zaman. Güzel de dans ediyorlar. Etkinlikler var bayağı. Öyle. Güzel bir gündü.
Alexa's waking up, water in her cup. Simpler times, I never cried when summer died.